Hayır, maksimum 150 TL. Pazarlık. Taksiyi şu ileriye alabilir misin bu arabanın önüne? Emre. İkiye 5 lira.
Kapını aç, kapını. Kapını aç. İn aşağıya. İn aşağıya. Kim öldürecek? İn aşağıya. İn aşağıya. Kadir arabayı sağa.
Şey daha yeni başladım arabaya. Kur'an çarpsın. Daha şimdi oldu. Daha
Abi
Ya 2 saattir taksi arıyorum. Gelen geçen ya turist bekliyoruz diyor. Bir tane durdurdum işte. Abi Kağıthane'ye gideceğim acil dedim. Ben buralı değilim, İstanbul değilim. Dayıma acil bir uğramam lazım. Acil gel dedi. Abi durun Kağıthane'ye gideceğim dedim. Gidemem dedi. Sonra yanında iki abi vardı. Biz polisiz dedi. Onlara durdurmaya çalıştı. Sonra adam başta kaçtı gitti.
Peki
Ya bilmiyorum hani dün de başıma geldi. Dün akşam buraya bir uğradıydım. Hani sonuçta İstanbul'a 5 seneden 5 sene geliyorum.
nereden geliyorsunuz?
Gurbet abi, Belçika. Çoğu taksici alamayız diyorlar. Sonra kendi bazıları açık açık söylüyor turistleri beklediklerini. Öyle. Sonra metroya bineceğim. Pek fazla yolu yorgan da bildiğim yok. Sonra kayboluyorum. Sonra dayılarıma yetişmek ister şimdi. Yani hepsi çoğunlukla turist havası burada belli. Bir de koparmaya çalışıyorlardı. Bir taksiye bindim. Hani gittiğim yol 5 kilometrelik yol 400 lira istedi ama. Yani Mecidiyeköy'ün o taraflara doğru gidecek.
Uymadığınızdan dolayı yazılan trafik cezası. Buraya bir imzanızı alayım. Bu belediyeden izin ve ruhsat almaksızın çalışmanın cezası. Ek 2'ye 5, 4064 TL. Ehliyetiniz emniyet birimi tarafından içeride zaten. Doğru mu? 8190 TL ehliyetiniz emniyet biriminde olduğundan dolayı, araç kullanımınızdan dolayı yazılan ceza. Bu da 36.3 Bolu. Aracınız trafikten men edildi.
Çekiciyle otoparka gitti. Belediye ile görüşüp araç ruhsat sahibi gerekli detaylı bilgiyi oradan alabilir.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Şey yok. O kendini anlat.
Tamam, normal yani, normal trafik vardı. Dur. O başka bir şey yok.
Az kala polis yani eziliyordu.
Ama evraklarım eksik olduğu için.
Yani neden? Evraklarınız eksik olduğu için mi durmadınız?
Evet.
Yani polisi ezmek zorunda mısınız? Yani ezmeye çalıştınız.
Ne alakası var ya? Dur dedi, durdum zaten.
Buyur abi. İmzayı yap.